Efendim bu elimde görmüş olduğunuz kitap ismi Bay Virüs, yazan Nazan Demir. Nazan Hanım şu anda karşımda, Benjamin'in karşısında. Bu sizin ilk kitabınız değil.
Değil hocam.
Değil mi?
Hı hı.
Bunu zannediyorum içerisinde bulunduğumuz bu can sıkıcı günlere dair çocukları eğitmek için yazdınız.
Evet. Evet.
Anneleri babaları çocuklara okusunlar diye.
Okuyacaklar.
Bize de getirdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz size.
Rica ederim.
Daha önce kaç kitabınız yayınlandı, basıldı?
Ee, Maviye Boyalı Civciv diye hayvanların boyanmaması gerektiğiyle ilgili bir kitabım var, çocuk kitabı. Bir de deneme e, teyinde e, Çanak Çömlek Patladı diye bir yetişkinler için deneme tarzında.
O yetişkinlere yönelik mi?
Ama şimdi Zümra diye bir roman geliyor. E, artık öyle devam edeceğim. Hı hı.
Siz bırakıyorsunuz diğer mesleği galiba, öyle mi?
Kimyadan <laughs> eczacılığı, eczacılığı bırakıp hocam e, böyle döneceğim.
Kolaylıklar diliyorum size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu kelimelerle aranızın ne kadar iyi olduğunun da bir göstergesi galiba.
<clears throat> Ama işte bugünkü olanlardan sonra bir iddiam yok yani şu anda.
Bugünkü olanlar dediğiniz Oğuz Bey dokuz bin yedi yüz yaptı.
<laughs> Ay, o çok rahatlattı beni yalnız Oğuz hocam. <laughs> Geçmeye çalışmayacağım, çok iyi.
Öyle demeyin. Biraz önce Begüm Hanım az daha geçiyordu. Anasonda takılmasaydı. Ondan önce hep birlikte gördük.
Anonslar evet.
Emine Hanım az daha geçiyordu. Sondan bir önceki soruda takıldı. Yani geçilebilir. dokuz bin sekiz yüz puan gördük biz bu platformda. Hem de iki defa. Neden üçüncüsü gelmesin?
Bir dahaki sefere diyeyim hocam.
Bak şimdi yahu.
<laughs> Bugün, bugün burada olmak çok güzel.
Tamam.
Sadece onu söyleyeyim.
Biz bir başlayalım da belki ortasında filan bir heveslenirsiniz.
Başlayalım hocam. Peki tamam.
Haydi gelsin. Mercek sözünün batı kökenli karşılığıdır.
Lup diyeceğim. Hmm.
Mercek. Hani direkt bu korneanın üzerine uygulanan nedir efendim?
Lam, lamel. Lens. Lens.
Lens'tir efendim.
Pardon.
Şimdi yine batı kökenli bir kelime. Şöyle bir sorusu var. Hayran kitlesi tarafından taparcasına sevilen sinema ve edebiyat eserleri için kullanılan bir mesela nokta nokta film derler.
İdol.
Nokta nokta.
Kült.
İşte budur Nazan Hanım. Eski bir kelime veriyorum. Kafanızı karıştırmasın lütfen o eski kelime. Sonrasında açıklamasını da yapıyorum. Buyurun. Eskiden tahta boş da derlermiş. Bir yapının, yapının damındaki çevresi ve üstü açık olan yer.
Oluk mu?
Hayır. Bir yapının damındadır.
Hı hı. Hı hı.
Çevresi ve üstü açıktır. Yani bir yaşam alanıdır orası.
Dam üstü gibi bir şey.
Damın üstündeki yer.
Ee, çatı değil.
Nereye çıkıyorum?
Teras.
Yapıştırın. Bir beş yüz puan daha kazanın. Haydi yenisi gelsin efendim. Beş harfli cevaplar bitsin. Bir atletizm dalında belli bir yükseklikteki çıtayı aşmak için kullanılan aletin adı.
Zaten bu dalın ismi de o aletle birlikte anılıyor.
Evet. Harf alabilir miyim?
Almayın harfi.
Peki.
Nokta nokta ile atlama.
Ee, şey.
Nedir o tuttukları o?
Evet işte o şu anda trak geldi de. <laughs>
Uzun atlama var. Bir de nokta sırıkla atlama.
Sırık.
Çok güzel. Altı harfli tek kelime efendim. Gelsin de bir görün. Küçük bir yardımım da olacak soruyu okuduktan sonra. Dizilmiş veya birbirine bağlanmış yaş meyve ve sebze bağı diye yazılıyor tanımı sözlüklerde.
Hı hı.
Ama muz dediğimiz zaman akla gelir bu kelime daha çok.
O şey anladım.
Bir nokta nokta muz. Eskiden alım bağı değil.
Bir bağ.
Alım gücü eskiden daha yüksekken herhalde muzu böyle alıyorlardı.
Hocam harf alayım.
Aldık harfimizi. Durduralım ama da süre gitmesin. Bu riski alın en azından. Çünkü biliyorsunuz dokuz bin yedi yüz puan yaptı.
Ha, ha, harman mı?
Harman değil.
Dur. Dizilmiş. Gözümün önüne geliyor ama sebze.
Bir şey bir şey, ikileme olarak çok kullanılır. Bir şey bir şey muzlar.
Hamam hamam.
Eskiden küfeyle alışveriş yapılırmış çünkü biliyorsunuz.
Hı hı. Biraz daha yardım alabilir miyim?
H harfiyle başlıyor. Muzdan daha <laughs> ileriye nasıl gidebilirim bilmiyorum. Çünkü en çok, ben en çok değil, bir tek muz için kullanıldığını duydum. Türkçe, ya genel Türkçe yapısına pek uyan bir hali yok bunun.
Hallı kulluk falan.
Böyle sesli harften sonra bir anda iki tane sessiz harf karşınıza çıkabiliyor. Sonuna doğru. Hevenki duymuş muydunuz?
Hiç duymadım. Şu anda öğreniyorum. Neyse, öğrenmiş oldum. <laughs> Şu anda, şu anda gerçekten ilk defa duyuyorum hevenk.
Çok şanssız bir soruymuş.
Belki Anamur'da yaşasaydım olabilir. <laughs>
<laughs> Gelsin yenisi. Nasıl bir soru? Kitap süsleme sanatı.
Ee,
Artık harf alabiliriz.
yok alabiliriz. Şimdi şey yaparım.
Dilinizin ucunda. Öyle mi?
Evet hocam ya. Neyse alayım peki artık harfa baktığı için.
Aldık bir harf.
O zaman o değilmiş.
Ne gelmişti ki aklınıza?
Ee, bu süsleme sanatlarından bir şey çağrışım yaptı da Z harfi yoktu onda. Kitap süsleme sanatı. Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. Bazen S olarak da seslenir bu da o yüzden. Hani Galatı meşhur olarak. O Z harfi S olarak da seslenir de.
Hattatlık falan gibi anladım yani.
Hat, hat başka. Bu süslemesi.
Te, tez, tezhip.
Nedir?
Tezhip.
Durdurdunuz ve işte size bir dört yüz puan daha.
Haydi yedi harfli cevaplara. Tek kelimedir şöyle sorulmuştur. Görelim bakalım. Yıkım veya yıkım yaratan olay.
Kasırga gibi bir şey.
Kasırga da işin içine girer, fırtına da işin içerisine girer, her türlü afet işin içerisine girer, deprem nedir?
Fırtına, afet, felaket, felaket,
Yapıştırın, yedi yüz puan kazandırsın size. Bir yedi yüz puan daha istiyoruz. Nereden? Şu sorudan. Kadın silahı olarak karikatürize edilen bir mutfak gerecidir.
oklava,
Ya da bir de öbürü var daha kalın.
merdane,
Merdane. yedi yüz puan değerinde. Çok ilginç bir kelime merdane. Bir taraftan da erkeğe yakışan yiğitçe manasına geliyor.
mert, evet.
Buyurun gelsin yenisi. Üzerine yüklenen bir suçtan kurtulmak.
Aklanmak.
Çok iyi gidiyorsunuz Nazan Hanım. Olmaz olsun hevenk.
İlk defa duydum. <laughs>
Yenisi gelsin. Nasıl bir soruymuş? Sebze anlamında Farsça Arapça karışımı biraz naftalinli bir sözcüktür.
Sebze.
Sebze anlamında Farsça Arapça karışımı azıcık naftalinli.
Bir tane harf alayım.
Buyurun gelsin.
Zerzevat.
Zerzevat tam da bizim aradığımız cevap. Burada bir saniye bile bekleyeceğinizi düşünmüyorum efendim. Dalınızdan geliyor aşağı yukarı. Kimya.
Bugün hiçbir şey... <laughs> Şu anda onu bilemeyebilirim.
Proteinin temel yapı taşı.
Amino asit.
Yapıştırın gitsin. Şöyle biraz da hayvanlar alemine dalalım. Bakalım nasıl bir şeyle karşı karşıya kalacağız. Bazı canlılarda görülen iklimsel rehavettir. İki kelimeden oluşur.
İklimsel rehavet.
Soğuklar bastırınca.
Uyuk, uyuma, uykuya dalmak, uyuklamak,
Evet ben gideyim artık. Müsaadenizle zaten kilomu da aldım.
uykuya dalmak filan.
Nasıl bir iklim?
<laughs> Kış uykusu.
Kış uykusu. Sıklıkla yanlış bilinen, yanlış kullanılan bir kelime efendim elimdeki. Sizi de yanlışa sevk etmesin ne olur. Buyurun. Tamah sözcüğünün Türkçe karşılığı aslında bir birleşik kelime.
Tamah etmek, tenezzül gibi.
Aslında evet onun gibi. Ama biraz daha serti. Yani aza tamah etmeyen çoğu bulamaz. Aza tenezzül, biraz böyle hırs.
Yetinmemek, saldırmak.
Doymadın doyamayasıca filan mesela öyle bir karakter yapısı.
<laughs> Harf alayım hocam.
Gelsin.
Açgözlülük.
Durdurdum ben, hiç merak etmeyin.
Açgözlülük.
İşte o kadar.
Sağ olun.
Bu da son sorudur, son cevaptır.
<laughs> Peki.
Bir grubu oluşturan üye veya ögeler arasında en güçsüz olan iki kelime.
Zayıf halka.
Zayıf halka bin puan daha.
sekiz bin gördüm hocam ya. <laughs> Çok.
sekiz bin üç yüz puanla bitirdiniz. Hevenk bin iki yüz puanımızı aldı götürdü elimizden. dokuz bin beş yüz olurdu bu iş. Vallahi olurdu. Hatta o Hevenk'te canınız sıkılmasaydı Tesip'te filanda da harf almazdınız siz.
Yani evet biraz bugün <laughs> koşturmaca.
Kitap için çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Sizi buraya çağırdık. Çok ciddi bir maceranın içerisinden çıkıp geldiniz.
Çok, çok, çok güzeldi.
Bu sefer istediğimiz gibi olmadı. İnşallah bir daha tekrar ederiz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Nazan Hanım'a bir alkış.
<laughs>
Geçmiş olsun.